Hadi açıyorum videoyu. Eray doğum günü. Allah Allah. Her mum hayatın ışığıdır. Pastandaki mumlar çoğaldıkça yaşamın daha çok aydınlanacaktır. Yeni yaşın kutlu olsun. Bu A2 Türkçe kimin? Bone'nin mi bu?
Eraycığım kardeşim doğum
Ya bu amına koyayım, bu niye var? Bu niye var? Bu her sene bu primini yapmaya geliyor amına koyayım buraya. Bu her sene primini yapmaya geliyor. Tamam ciddiyim baba ya.
günün kutlu olsun. Yeni yılın başarılarının devamını diliyorum.
<laughs> Vallahi ağlarım bak ha. Hadi dur dur.
Her zaman yanındayım. Artık
Yok kendisini sevmiyorum da fazla arkadaşlar, o yüzden.
20 de oldun. Sokağa çıkma yasağın da yok. İyisin amına koyayım. Hadi bakalım.
Bak ayıp dediğiniz nokta bak. Adamın yaptığı şeyi görüyorsun değil mi? Amına koyayım falan diyor. Oğlum doğum günüm ya yani. Hani bir insan bir duygusallaşır, bir normal konuşur ya.
Eraycığım selam. Doğum günün kutlu olsun. Öpüyorum çok.
Eyvallah canım.
Birlikte 3. doğum günümüz. Mutlu senelere.
Bak adam mesela Flomor'u da sevmiyor.
Eraycığım,
Amına koyayım bak. <laughs> Flomor'u da sevmiyordum yani. Flomor'u güzel kutluyor baba mesela, anladın mı yani? Hani bir düzeltti kendini, o da orospuluk yapıyordu.
doğum günün kutlu olsun. Nice güzel bizi senelere inşallah. Yeni yaşın umarım sana mutluluk, heyecan ve başarı sağlar. Seviliyorsun. Görüşürüz.
Eyvallah lan Sercan.
Eray doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu, aksak ritimsiz senelere. Seviyorum
Oğlum maskarla Sercan'ın sesi aynı amına koyayım. Niye öyle?
seni. Kendine iyi bak. Öpüyorum. Bay bay.
Eraycığım, iyi ki varsın.
<laughs> Ali Çetinkaya GTA RP'de zaman bulmuş amına koyayım sonunda. Bir video çekmiş.
Nice mutlu senelerin olsun.
Eyvallah Ali'cim.
Allah sevdiklerini nice mutlu seneler göstersin inşallah.
<laughs> Tamam vallahi bir şey yapma.
İyi ki varsın.
Daha kimseye bir şey demeyeceğim, söz.
Doğum günün kutlu olsun.
Amzik Eray. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu senelere. Yeni yaşında tüm dileklerinin gerçek olması dileğiyle.
Vallahi bir daha kimseye bir şey demeyeceğim, söz.
Seviliyorsun kardeşim.
Kanka 3 yıldır doğum gününde sana böyle farklı içeriklerle video çekip atıyor sürekli.
Bir dakika bir dakika. O nasıl bir giriş? Kanksu ne lan?
Kardeşim.
Kanka 3 yıldır doğum gününde sana böyle farklı içeriklerle video çekip atıyor sürekli. Bu sene sen bana atmazsan ananı sikeyim.
Ya baba ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir doğum günü yok amına koyayım ya. Bak vallahi billahi. Sonra diyorsunuz ki Eray bak pişlik yapıyor. Oğlum böyle bir doğum günü yok ya.
Doğum günü kutlu olsun nice beraber seninle inşallah, seviyorum seni.
Artık bu işlemiş yani beynime.
5v5 atarız. Seviliyorsun. Öpüyorum seni.
Kankam, doğum günü kutlu olsun. Yeni yılın da kutlu olsun. Beraber geçiremedik ikisini de.
Eyvallah lan Japon'a ver.
Sağlık olsun. Ya bu yıl böyle olacakmış. Umarım seneye beraber olur ikisi de. Ben biliyorum ki de sen daha
Ağlasana mı? Ulan video başlayalı 2 dakika oldu. Biri anama sövüyor. Biri amıma koyuyor. Yani neye ağlayayım ben? Ağlayacak bir durum yok ki şu an.
iyi bir yayıncı olacaksın.
Allah Allah.
Daha iyi yerlere geleceksin.
Harbi mi diyorsun lan? Eyvallah, çok teşekkür ederim.
2 yıl önce neredeydin, şimdi nerelere geldin?
Bak burada bir duygusallaştım.
2 yıl sonra da bambaşka yerlere gelirsin umarım.
İnşallah umarım.
Umarım istediğin gibi olur her şey.
Yeni yılın, yeni yaşın tekrardan kutlu olsun. Seni çok öpüyorum, seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Umarım en kısa zamanda beraber tekrar
Oğlum onları şey yapma lan.
görüşürüz.
Emir.
Spor yaparız.
He.
Eğleniriz.
Onu yap aynen.
Düşünmek bile yok, hesap eksi de var birçok alacak sık sık hepsine duruş mara şık görün çek takım elbise.
Eray kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Birlikte güzel bir arkadaşlık geçiriyoruz. Bu arkadaşlığın da daim olması dileğiyle nice mutlu senelere, nice mutlu yaşlara bro. Kendine iyi bak.
Eray, doğum günün kutlu olsun. Her ne kadar sen hep büyüyorsun ve ben aynı yaşta
Oğlum Doğa ağlayacak zannettim. <laughs> Doğa öyle bir acıklı konuşuyor ki ağlayacak zannettim kıza ya.
kalıyormuşum gibi hissetsem de mutlu yıllar, seni çok seviyoruz.
Teşekkür ediyorum Doğacığım.
Eray kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Seninle birlikte acısıyla
Mert sen tırcılara benzemişsin iyice bak, kilo almışsın orospu seni.
tatlısıyla bir yıl daha bitirdik. İyi ki varsın. Canımızsın, ciğerimizsin. Yani biliyorsun artık onlu yaşlarının da sonuna geldin. Üzücü bir haber ama şu tuşa değil de artık yaşını yazarken şu tuşa basacağım ben kardeşim.
Harbi lan.
Nice mutlu beraber senelere kardeşim.
Vay be.
Seni çok seviyoruz. Cansın, iyi ki varsın.
Eraycığım, doğum günün kutlu olsun. Başarıların hep daim olsun. Nice mutlu yaşlara, seviliyorsun.
Hobbit 800p Hobbit şeyde çekmiş amına.
Eray seni çok çok seviyorum.
Kim arıyor lan?
İyi ki seni tanımışım.
Oğlum arama arama.
İyi ki senin moderatörüm. Sayende çok güzel insanlar tanıdım. Çok güzel ortamlara girdim. İyi ki varsın.
Ben mi yaptım lan bunu?
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun kral. Nice seni ve yayınları izlediğimiz uzun senelerimiz
Oğlum Yaren konuşunca ben bir korkuyorum amına koyayım. Ya bir insan moderatöründen korkar mı ya? Allah Allah.
olur umarım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim.
Eray, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu aksak ritimsiz sağlıklı senelere.
Bunu kim aldı ya?
Eray kral. Doğum günün. Doğum günün kutlu olsun. Kaç oldun lan? 20 oldun mu? Umarım daha çok büyürsün.
<laughs> Marha yazmışlar ya bir daha.
<laughs> Biraz saçma. Yeni nice nice yıllara görüşmek üzere.
Eray, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Lan
Yeri
oğlum adam harbiden doğru söylüyormuş lan. Adam harbiden ormanlıkta yaşıyormuş amına koyayım. Ben şaka yapıyor zannettim.
geldi bizi güldürdün. Yeri geldin götten yemeği öğrettin. Sikmeyeyim ben seni.
Eraycığım, doğum günün kutlu olsun paşam.
İşte böyle adamları koyun buraya.
Nice sağlıklı, huzurlu, güzel senelere umarım.
Eyvallah Burak'cığım.
Nice güzel kaşeli yıllara.
Doğru.
Oo Eray, canım benim kankim. İyi doğum günün kutlu olsun. Oğlum yavaş lan, ben toy kalıyorum ha yanınızda. Vurmayayım sizi. Vallahi diyorum. Sen zaten kim bilir bu sene içinde kaç kere kutlayacaksın. İnşallah doğrudur bu yani. Boneler yazdı da bakalım hayırlısı olsun.
Hadi bakalım nice senelere, seviyorum seni. Sarı sarı giyindim lan.
Eyvallah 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 Tiganas.
Sevgili Eray kardeşim,
Kalp yapmış ya buraya.
halı sahaların bir numaralı 7 numarası. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere. Umarım sevdiklerinle ve bizlerle birlikte tabii ki güzel yıllara kavuşmak nasip olur. Senin için de şuraya bir dövme yaptırdım. Eray Özkenar Fan Club asla sorgulanamaz bir sevgiye sahip.
Helal olsun.
Bunun bilincinde ol.
Helal olsun. Eyvallah Güneş'im.
Seviliyorsun bro. Eyvallah.
Eray'ım kardeşim. 1 dakika 17 saniye oldu. Doğum günün kutlu olsun.
<laughs>
İyi ki varsın. Seni seviyorum nice senelere. Geliyorum inşallah.
Alper Fıçam.
Eraycığım doğum günün kutlu olsun. Nice senelere umarım güzel bir
Ne Cinet öyle akıllı olacaksın.
yıl seni bekliyordur. Kendine iyi bak.
<laughs> Teşekkür ederim canım, teşekkür ederim.
Tek tek tek.
Lan Toberay, doğum günün kutlu olsun kardeşim. Adamsın,
Ya her sene.
seviliyorsun, cansın, adamsın dediğime bakma, chatte şu anda büyük ihtimal adamsın adamsın diye spam atıyor.
Eyvallah.
Atacak ya da seviliyorsun. Doğum günün kutlu olsun. Kaç yaşına girdin bilmiyorum ama umarım sokağa çıkma yasağı geldiği zaman dışarı çıkabilecek bir yaşa girmişsindir.
Oğlum bu terbiyesiz lan bu. Seni Okan abiye şikayet edeceğim.
Kendine iyi bak. Seviliyorsun. Hoşça kal.
Seni Okan abiye şikayet edeceğim sizi.
Eraycığım merhabalar.
<laughs> Bir dur dur, bu havalı olmaya çalışmış bir.
Doğum günün kutlu olsun.
<laughs> Bak bak dur, ilk başta konuşamadı bu, dur. Nerede o? He.
Eraycığım merhabalar. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Bugün senin doğum günün. Ben de seni ilk defa doğum günü kutluyorum. Yani arkadaş oldu.
Kuzi mi be?
Öncelikle arkadaş olduğumuz için çok mutluyum. Onu sana söylemek istiyorum. Yani hoş bir insansın. Gerçekten çok hoş bir insansın Kirve. Seni tanıdığım için çok mutluyum. İyi ki doğdun. Nice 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 senelere. Sana çok güzel bir hediye yaptım Kirve. Rica edersen bunu kabul edersen yani çok sevinirim. Hani tam sana layık bir hediye, öyle söyleyeyim. Çok aradım senin için ha. Vallahi bak, bunu sana takdim etmekten gurur duyarım kardeşim.
Oğlum gösterme onu bak. Yenge hoş geldin yenge.
Sen muhteşem bir insansın.
O ne lan?
Sen muhteşem ötesi bir insansın.
Orada ne yazıyordu? Bir dakika bir dakika.
Sen
Yılın neyi?
muhteşem bir insansın. Sen muhteşem ötesi bir insansın. Sen kardeşim, tamam mı?
Yani bu hediyeyi hak edecek olan tek insansın. Yani
Vallahi böyle doğum günü kutlanmaz bak.
seninle
Tamam eyvallah kutlayın ama bu şekilde olmuyordu yani. Hani daha duygusal geçmesi lazımdı bunun.
gurur duyuyorum.
Eyvallah.
Seninle gurur duyuyorum Eraycığım. İyi ki doğmuşsun. Nice mutlu yaşlara kardeşim. Kendine iyi bak.
Eyvallah kuzicim, kuzicim. Öpüyorum seni canım.
Happy birthday. E, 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 e. <laughs> Kankacığım
Yemin ediyorum karantina Miranda'ya yaramadı bak vallahi.
benim doğum gününmüş.
<laughs>
Doğum günün kutlu olsun. Her girdiğin ortamın enerjisini yükselten, neşelenmesini sağlayan çok sayılı insanlardan birisin. Hep böyle kal.
Ben miyim? Arkadaki bir dakika, çok teşekkür ediyorum Miranda'cığım. Arkadaki şarkıyı ne alaka? Bu ne? Kim yaptı bu videoyu?
Seni kocaman öpüyoruz Miranda ailesi olarak.
Bu Samanyolu müziği var.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice musmutlu güzel senelerine.
Gözünün şivesini kaydırmışız.
Covid olma, sağlıkla kal. Öpüyorum. Mutlu senelerine.
Teşekkürler.
Yönetim ekibinden Eray. Kardeşim benim, nice senelere iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Artık bir sikinde doğru gittiği güzel bir sene olur umarım senin için.
<laughs> Eyvallah abi, çok teşekkürler.
Öpüyorum, seviliyorsun yavrum. Kendine iyi bak, dikkat et.
Eray doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Eray kardeşim, 13. yaşın kutlu olsun. Sevdiklerinden nice mutlu senelere.
Abi vallahi 13 değil ya.
Tabi bunu sen yapamadığın için ben yapacağım senin için. Şerefe kardeşim.
Abi afiyet olsun.
Mutlu yıllar.
Eray kardeşim doğum günün kutlu olsun. Ailenle sevdiklerinle geçirebileceğin nice güzel mutlu seneler diliyorum. Maskeyi sırf video için çıkardım. Yoksa bak burada elimde. Senin de sokağa çıkabildiğin nice güzel mutlu senelerin olsun.
Ku.
Hatta bak yanımda kim var bak. Hah, Çelik.
Lan.
Hadi el salla. Tanımadı. Tanımadı.
Tamam o zaman Taylan
Aa. <clears throat> Bu 3 spor hocası şu soldakini tekte indirdim bu arada. Taylan Hoca'ya bir şey demedim tövbe. Furkan Hoca'yla bir sıkıntım yok. Şu soldakiyle sıkıntım var ama. <laughs>
konuşmaya başlıyor şu an.
Evet, hep ben konuşuyorum.
<laughs> Konuşuyor. Şimdi şöyle yapalım.
İyi ki doğdun Eray. Nice senelere, mutlu yıllara sana hediye vermek isterdim ama şu an veremem.
Eyvallah hocam.
<laughs> Çünkü burada verilmez.
<laughs> Ya,
Geldiği zaman bir ara telafi ederiz.
Eray'ım doğum günün kutlu olsun. Yani iyi ki tanımışız öyle söyleyeyim. Bilmiyorum siz de aynı şeyi düşünüyor musunuz
Ya ne Eren'e? Eray diyor oğlum, manyak mısınız chat ya?
ama?
Hayır.
He Eren diyor amına koyayım.
<laughs> Hayır. Hayır. Ya gerçekten bu karantina dönemi girdi, gelmemeye başladın.
Ama iyi ki doğdu.
En azından biraz daha zaman geçsin. Gel de seni bir zayıflatalım ama üçümüz beraber yani
O ne demek ya?
O ne demek ya Erkan Bey?
Tekli Tek başıma uğraşamam
Kardiyo.
Tek yemiyor.
bununla. Artık kaç yaşına girdi? 5 mi?
5.
5.
3. 5. 3. 3 mü?
Dur hayır. Burada
Ya oğlum beni her yere ya spor hocasındaki hocalar yani hani bir ağır başlı bir şey olur yani, anladın mı yani? Hani ben uğraşıyorlar amına koyayım yani, anladın mı yani? Ben ne yaptım insanlara bu kadar ya?
4 yaşındaydı herhalde, öyle hatırlıyorum.
O zaman 5.
Benim yaşım 1.
<laughs> Benim yaşımdan
Bak Taylan hocam ben size bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum size. Bir beyin yaşı biri filan. Neyse.
bahsetmeyelim. Furkan sen söylemek ister misin?
Eraycığımın iki doğdun Eray.
Başlattım ben.
Niye başlatıyorsun ya? Selfie çekeceğim.
Lan <laughs> hani utandın mı amına koyayım sen? Lan mal.
Eray kardeşim doğum günüymüş. Video istediler. Genelde böyle konuşmaları pek beceremem. Yapamam da zaten. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Sadece söylemek istediğim şey, en zor zamanlarımda her zaman hep yanımda oldun. Öyle olacağını zaten biliyorum. İlk aradığım, yazdığım, konuştuğum hep sen oluyorsun. Bir derdim olduğuna geldiğim. Bundan sonra da zaten hep böyle olur biliyorsun. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Eraycığım selam. Chat merhaba. Öncelikle seni ben amına koyayım. Bize her yıl. Lan ne doğum günüymüş kardeşim. Yayında açma şu videoları da doğum günü her yıl amına koyayım sana video ayarlamayalım ya. Ya yeter be amına koyayım, bıktık ya. Ama onu bunu bir kenara bırakalım. Tamam hadi çekiyorum. Zaten bu videoyu çekiyorum. Amacım bu zaten şu anda bu kayıtın. Doğum günü kutlu olsun. Seni çok
Peki bir şey söyleyeceğim. Sorması ayıptır. Yanda niye Bynogame dönüyor baba? Yani bu videoya da mı sponsorluk aldınız? Ne oluyor amına koyayım? Yani bu gerçekten bu derece ilerledik mi amına koyayım sosyal medyada ya? Burada niye Bynogame dönüyor baba? Ne oluyor ya?
seviyorum. Canı gönülden, can dostum, can arkadaşımsın sen benim. Bu yıl bitmeden de bu kebapçıyı bir açarsak seninle de bir ortak olacağız. O kebapçıyı açacağız. Sakın kimseye bahsetme projeden bak. Hadi öpüldünüz.
<laughs> Şive yapmaya çalışıyor, yapamadı.
Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi yayınlar.
Amına kalıbını sikeyim ya.
Eray kardeşim nice mutlu yıllara sevdiklerinle, ailenle, bizimle birlikte güzel, mutlu, huzurlu bir ömür dilemen dileğiyle.
Zafer beyler.
Seni seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Eray kardeşim,
Jurox'un her sene aynı amına. Şu mikrofonun önünde. Vallahi billahi şurada bak her sene aynı ya. Hiç sekmiyor Jurox'un storiesi.
doğum günün kutlu olsun canım. Seni seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Bu yıl götten yemeyi unutma.
Asansör düğmesi böyle basıyorsun aşağıya inmek için. Kankam binadan böyle çıkış yapıyoruz. Sen görmedin tabii, her yer ışıklı. Şu an açık havada yürüyorum. Açık havada yürümek de böyle bir şey. Böyle hani evden daha geniş bir alan var.
Ayıp ya.
İstediğin yere yürüyebiliyorsun.
Vallahi ayıp ya.
Kankacığım merhaba. Şaka maka her şey bir yana, yasaklardan arındığın yeni yaşın kutlu olsun.
Bulutlar getirsin.
Teşekkürler.
Getirdiği gözyaşları yalnızca mutluluktan olsun. Hak ettiğin her şeyi elde et. Hak ettiğin her yere gel. Hep güzel insanlarla, güzel şeylerle karşılaş. Hiç üzülme umarım.
Amin.
Çok dolu bir yaş geçirdik. Hemen üst katında yayından önce sesini buradan duymalarım olsun. Üçümüzün girdiği karantina olsun. Atlattığın korona olsun.
Vallahi İlayda kardeşimin gerçekten yengesi. Yengesi ne ya? Yeri çok ayrı. Gerçekten yeri çok ayrı. Vallahi billahi.
Çok güzel bir yıldı. Üzüntüleri, mutluluklarıyla hep beraber olmamız gerçekten en güzel yanıydı bu yılın. Canım kardeşimsin.
Ulan İlayda duygusallaştırdı bizi, gördün mü bak ya?
Seni çok seviyorum biliyorsun. Her zaman senin için buradayım. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. Başladım.
Eray kardeş. Akıllı ol. Sonunda 20 oluyorsun. Sokağa çıkamıyorsun diye manzarayı bir İstanbul'u gördük.
Oğlum sen bana niye artistik şekilde konuşuyorsun? Ne derdin ne amına koyayım benimle ya? Doğum günü videosu çekiyorsun. Ne oluyor ya? Niye sinirlendin bu kadar ya?
Ha. Böyle yani dışarısı, haberin olsun. Doğum günün de kutlu olsun. Kardeşim nice mutlu,
<laughs>
Novo Dragoslu, Fuat İzgili, komşulu senelere öpüyorum seni.
Öyle olmadı. Bir de şey katı falan da verseydin Fuat, daireyi verseydin ya.
Ne yapıyorum, ne yapıyorum? Çok fazla konuşamıyorum. Kendine çok iyi bak. Tamam.
Bu gece tek amacımız pis yapmak. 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 Bu gece tek amacımız pis yapmak.
Oğlum. <laughs>
Eraycığım, doğum günün kutlu
Oğlum Ferit abi vallahi yaz. <laughs> Ferit abi büyük ihtimalle telefonun mikrofonundan falan konuşuyor. Ne oluyor baba? Ferit abi böyle durumlara vallahi yani Ferit abi daha aktifti, daha canlıydı. Ne oluyor?
olsun balım. Seni çok seviyorum.
<laughs>
Nice mutlu senelere.
Ferit abim be.
Sevgili kardeşim Eray, doğum günün kutlu olsun.
Bak işte. Bak.
Yeni yaşında bir derdin sıkıntın olursa burada bir abin olduğunu sakın unutma.
Bak. Çağrım mı be?
Artı olarak bu artık büyüdün tabii. Şu video olayları bunları artık yavaştan bitirelim. Yani insan bir özlemez mi ya? Bir normal bir araya gelelim demez mi yani?
Doğru. Doğru.
Yeni yaşında da sağlıklar, mutluluklar, bol bol paracıklar sana gelsin inşallah. Öpüyorum seni.
Öperim seni ha.
Eray doğum günün kutlu olsun kardeşim. Biliyorsun ki
Kavgalıydık oğlum. Niye aldınız bu adamı ya buraya? Neyse eyvallah Legoo. Ya barışmak bir erdemliktir, o yüzden ben seninle barışıyorum tekrar. <laughs> Ama bu arada Lego'nun haberi yok küstüğümüzde.
kavgalıyız.
Ben kendi içimde yaşıyorum onu bu arada.
Ama böyle günler küsler barışsın diyedir.
<laughs>
Barışıyoruz. Ama sen orayı izle bir değiş kardeşim. Tamam mı? Hangi yer oynayacağım bilmiyorum ama.
Eray kardeşim, doğum günün kutlu olsun.
Oğlum doğum günü videonda niye bana artistik yapıyorsun ya? <laughs> Abi inanılmaz vallahi billahi Kemal'in şu tripleri gerçekten bitiriyor. Ana!
Günün kutlu olsun Eray. İyi ki doğdun Eray.
İyi ki doğdun. Sevdiklerinle güzel senelere.
Senelere.
Nice akrak akrak
akrak.
Eray Özkökkenar. İyi ki doğdun. İyi senelere. Öpüyorum seni. Eray Köskü Kenar.
<laughs>
Ya o işte çektik bitti be Can.
Vallahi.
Ya bu arada Eray 20'ye mi giriyor gerçekten?
Eray mı 20'ye giriyor?
Vallahi 20'ye.
Arzu abla mı be?
Hadi hayırlısı inşallah.
Taşıyabilecek mi bu yükü sence?
Çok zor bir yükün altına girmiş de.
Hayda, bir de şimdi duyar kasacak yeni bir damar bulması lazım. Nereden duyar kasacak bu çocuk?
Yani 19 neyse de 20'ler en zorudur yani. 20 yaşında bir insan.
Öyle mi lan harbiden?
Vallahi.
Sokaklar alışkın mı peki sana? Hazır mı Eray'a sence?
Bir proje falan mı var? Ne oluyor?
Neyse canım. Mutlu yıllar, seviyorum seni.
Teşekkür ederim Arzu ablacığım.
Bilmiyorum ama.
Eray kardeşim merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllar dilerim. Seni çok seviyorum. Bendeki yerin çok başka. Çok iyi biliyorsun.
Abim mi be?
Umarım hep beraber ailenle birlikte sağlıklı, mutlu yıllar geçiririz. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bu arada sözümüzü unutmadık.
Okan abim be.
Hala sözümüz geçerli. İlk projede senin abonelerinden bir tanesi misafirimiz olacak ve bütün projeyi gözlemleme fırsatı bulacak bir tam gün boyunca.
Doğru.
Görüşmek üzere. Seni seviyorum.
Bu çok güzel bir hediyeydi ya. Bu geçen sene...
Kankam,
Dur.
doğum günü kutlu olsun. Nice güzel seneler geçirmen dileğiyle. İyi ki doğdun. Sevdiklerinle ve ailenle birlikte çok güzel seneler, güzel yıllar geçirmen dileğiyle.
Eyvallah kuzucuğum.
Nice senelere. İyi ki doğdun kankam. Bu videoyu hazırlamamda yardımcı olan başta bütün yayıncıların moderatörlerine, bütün yayıncılara ve arkadaşlarına çok çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun, sevildiğini bil kankam, seviliyorsun. Nice güzel yaşlara iyi ki doğdun.
Birlikte kocaman bir aile olduk. Oğlum ne oluyor? Canımız sıkıldığında, modumuz düşüne, sürekli bizi güldüren insanların modu düşüne, sürekli yanında oldun. Her zaman hep böyle gün olur mu? İyi ki dolun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Video gönderen, göndermeyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Birazdan ağlamaya başlıyorum ben. Orada yeni meme haline, onu da yeni meme haline getiririz zaten. Eyvallah eyvallah chat, cansınız eyvallah. Oğlum 20 olduk lan chat. Vallahi billahi yani ben Twitch'te büyüdüm ya. Vallahi diyorum. 3,5 sene falan oldu. Vay be. Vay be. Vallahi burada büyüdük ya. 30 bile olamadım. <laughs> Ve oğlum bunu beni izledim zaten kanalı açacağız o konuda. Şimdi hani video gönderen video göndermeyene teşekkür ettik. Şimdi arkadaşlar ben çirkef bir insan olduğum için bu yayın, göndermeyen yayıncılara bir yani şeyimi koyacağım yani, haberiniz olsun. Bir tavrımı koyacağım. <laughs> Şaka şaka. Vallahi <clears throat> çok teşekkür ediyorum hepinize. Şu an burada olan herkese, olmayan herkese de. Vallahi cansınız, iyi ki varsınız. Efe Uygaç mı yok? Efe Uygaç'la kavgalıyız onunla. Oğlum Cyber bir şey söyleyeceğim. Sizce Cyber'ın olabilme ihtimali var mı? Cyber daha amına koyayım kamera bir açsın. Bir kamera açsın adam, ben seneyi de beklerim. Cyber yeter ki kamera açsın ya. Vallahi diyorum Cyber yeter ki kamera açsın. Ben beklerim Cyber'ın ya. Bugün doğum günüm kutlaması. Benimkini bir daha aç. Benim ya Kuzi sen yani duygusal konuşmuşsun da sonrasında kardeşini bozmuşsun be oğlum. Niye yılın götü ödülünü bana verdin? Ayıp lan. <clears throat> Vallahi ayıp lan. Yok oğlum, Kuzi de ayıp etmiş bana. Nerede lan Kuzi'ninki? Bak.
Sana takdim etmekten gurur duyarım kardeşim. Sen muhteşem bir insansın. Sen muhteşem ötesi bir insansın. Sen kardeşim, tamam mı?
Bir de <laughs> ters ya amına koyayım. <laughs> Ya Kuzi oğlum bu doğum günü işi de vallahi harbi 10 numara oluyormuş ya. Bunu bir gerçekten tekrarlayalım böyle. Ben o yüzden baba yani olay burada şey hani eğlence olsun makara olsun filan diye yani ben ayda 4 ayda 5 ayda bir kutluyorum doğum günümü. <clears throat>